İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizler karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz sevgilisi Umut Evirgen'le muhteşem tatil görüntüleri paylaştı. Ben de bu güzel paylaşımları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.